Kadınlarda en sık görülen jinekolojik problemlerden bir tanesi miyomlardır. 35 yaşın üstünde neredeyse her 5 kadından birinde görülen miyomlar cerrahi gerekliliği gösterebiliyor. Eğer miyomda ameliyat yapmak gerekiyorsa farklı ameliyat türleriyle miyomları çıkartabiliyoruz. Kapalı ameliyat, açık ameliyat veya histeroskopik yöntemle miyomlar çıkarılabilir. Eğer cerrahi olarak biz kapalı ameliyat yerine açık ameliyat tercih ediyorsak bunun mutlaka bir sebebi vardır. Öncelikle açık miyom ameliyatını tercih etmemizin sebebi hastamızın daha önce karından geçirdiği cerrahilere bağlı karındaki yara izleri ve karın içi yapışıklıklar nedeniyle bağırsak yaralanmalarını önlemek amacıyladır. Kapalı miyom ameliyatları her zaman ilk basamakta tercih edilen cerrahiler. Ama gene açık ameliyat gerektiren başka bir durum ise miyomların çok fazla sayıda ve çok büyük olmasıdır. Çünkü miyom ameliyatlarında miyomları çıkarırken belli bir miktarda kanama olmakta ve miyomları hissederek bazen rahim içinde yerlerini tespit etmemiz gerekmekte. Eğer fazla sayıda ve büyük miyomlar varsa kanamayı önlemek için ve tüm miyomları temizleyebilmek için biz açık miyom ameliyatını tercih ediyoruz. Açık miyom ameliyatının kapalıya özellikle tercih edildiği başka bir durumda kadının başka kalp hastalığı, akciğer hastalığı gibi durumlarının olmasıdır. Çünkü kapalı miyom ameliyatlarında biz hastayı başı aşağıda olacak şekilde anestezi pozisyonunda çalışıyoruz ve bu pozisyonda hastanın anestezi tarafından uyutuluyor olması bazen akciğerlerine ve kalbine aşırı stres ve yük bindirmekte. Eğer hastanın altta yatan bir kalp hastalığı, bir solunum problemi, akciğer hastalığı varsa bu pozisyonu ve laparoskopide alacağı anesteziyi kaldıramayabilir. O zaman anestezi uzmanı bize bu konuda bilgi veriyor ve biz bu zaman ameliyatı mecburen açık yapmak zorunda kalıyoruz. Başka bir koşul ise açık miyom ameliyatı gerektiren son koşul ise miyomların kötü huylu olmasından şüpheleniliyor olması. 45 yaşın üstünde tek ve büyük miyomlarda, kanlanması artmış olan miyomlarda, tümör markerları yüksek olan miyomlarda, ameliyat öncesi bilemeyeceğimiz şekilde bazen kötü huylu miyom yani kanser de çıkabiliyor. Böyle bir durumda kapalı miyom ameliyatı yapılması hastalığı yayacağı için şüphe duyduğumuz vakalarda biz vakayı açık ameliyatla miyomları temizlemeyi tercih ediyoruz. Ama dediğim gibi miyomların muayenesinde, ultrasonografide yerine ve boyutuna, sayısına göre, hastanın klinik özelliklerine göre biz ameliyat türüne karar veriyoruz. Açık miyom ameliyatının avantajları düşünülürse aslında bu avantajlar daha çok cerrah lehinedir. Çünkü kapalı ameliyatlar her zaman hastamız için daha konforlu olmakta. Ama açık miyom ameliyatı olmak gerekiyorsa teknik açıdan cerrahi uygulama becerisi açısından açık ameliyatlar her zaman kişi için, cerrah için çok daha kolaydır. Çok fazla sayıda ve büyük miyomları açık ameliyatla çıkartmak daha kolay ve bu sırada kanama kontrolünü sağlamak da daha kolay olabiliyor.
Kapalı ameliyatlarda bu tür teknik zorluklar bazen yaşayabiliyoruz. Bu nedenle de bazen açık ameliyat bir avantaj olarak size sunulabilir. Çünkü kanama riskini minimuma indirmek, tüm miyomları temizlemek bu açıdan açık ameliyatta daha mümkün olabilir. Açık miyom ameliyatında en korkulan ve hastayı ameliyata hazırlarken belki de hastayı en çok korkutan şey rahmimde alınır mı? Eğer genç yaşta bir hasta miyomu nedeniyle ameliyat oluyorsa ameliyata onay alınırken rahim alınması ile ilgili de bir onay hastadan isteniyor. Bu genel bir prensip olarak isteniyor. Çünkü cerrahi sırasında hasta anestezi altında uyurken ileri derecede hayatını tehdit edecek kanamalar olursa kanamayı durdurmak amaçlı çok nadiren rahim alınması gibi şartlar hastaya sunulabiliyor. Ben 25 yıllık meslek hayatımda miyom ameliyatları sırasında rahim alınması durumunu hiç yaşamadım. Belli kanamayı kontrol edici teknik ameliyattaki önlemler alınırsa genellikle böyle bir işleme gerek kalmıyor. Hastanın da bu tür tedirginliği doktoruna güvendiğinde yenebileceğini düşünüyorum. Ama miyomlar rahim içinden temizlenirken belli bir miktar kanama olacağı gerçektir. Bu kanamayı durdurmak, dikişlerle durdurmak, turnikelerle durdurmak, belli yöntemlerle durdurmak mümkün olduğunu bilmek lazım. Çok çok zor şartlarda gerçekten rahim alınması gerekebiliyor. Onun dışında bunun komplikasyonlarını düşünürsek eğer, myom ameliyatının komplikasyonlarını düşünürsek rahimin katmanları var. Ortadaki kas tabakasından oluşan miyomlar. Miyomlar bazen rahimin iç tabakasına, rahim iç zarına doğru da büyüyebiliyorlar. Eğer miyom ameliyatı sırasında iç tabakanın içine doğru bir cerrahi kesi yapılır ve iç alan endometrium tabakası açılırsa daha sonrasında bebek isteğinde sıkıntılar yaşanabiliyor. O yüzden cerrahi teknik olarak açık miyom ameliyatında veya kapalıda da aynı şey söz konusu. Miyomlar temizlenirken mümkün olduğu kadar endometriyal kaviteye girmekten cerrahın kaçınması gerekiyor. Böyle bir işlem yapıldıysa hastanın mutlaka sonrasında bilgilendirilmesi ve rahim iç tabakasının ameliyattan sonra belli tekniklerle histerosalpingografi olabilir, ultrasonda histerosonografi olur. Burada yapışıklık olmadığını incelenmesi gerekir. Çok sıklıkla bu komplikasyonlar yaşanmasa da dikkatli titiz yapılan bir ameliyatla daha başarılı sonuçlar alınabilir.